İyi günler değerli takipçiler, değerli arkadaşlar. Birkaç takipçimizden e, idrar kaçırma ile ilgili şikayetler aldım. Bazıları doğumdan sonra, bazıları yaşlanma ile ilgili, bazılarında hiçbir sebep olmadan. Onunla ilgili bilgi vermek isterdim. Öncelikle e, doğumdan seneler sonra idrar kaçırmalısınız diye bir durum yok. Yani bu idrar kaçırma durumu e, eğer karşılaştıysanız her zaman patolojiktir, normal bir durum değildir. Öncelikle bunu vurgulamak isterim. İdrar kaçırmanın başlıca formları stres inkontinans, urge inkontinans ve mix inkontinans dediğimiz durumlardır. Bunlar eğer siz hapşırıp öksürürken güldüğünüzde idrar kaçırıyorsanız biz buna stres inkontinans deriz. Eğer e, idrara sıkışırken e, tuvalet ihtiyacınıza yetişemiyorsanız, idrar kaçırma oluyorsa buna urge inkontinans deriz. Bu durum ikisi birlikte e, rastlanıyorsa bunlara mix inkontinans deriz. Bunlar bizim karşılaştığımız başlıca durumlar. E, unutmayın, tüm bu durumların hem medikal olsun hem ameliyatla cerrahi olsun tedavisi mümkündür, tedavisi vardır. Sağlığınıza e, önemseyin, sağlığınızda ısrarcı olun. Bu durumları ihmal etmeyin, mutlaka kadın doğumcunuza danışın. Hepinize sağlıklı günler dilerim.